Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu aşk hayatımda neler olabilir? Yakın zamanda aşk hayatımda yeni gelişmeler olacak mı? Bununla ilgili enerjisel bağlamda bir video çekmek istedim. Yani açılım gerçekleştirmek istedim diyelim sizinle beraber. İki destemiz var. Bir desteğe odaklanıp dinleyebilirsiniz. Ben birinci destemizden başlamak istiyorum. Eğer seçim yapamadıysanız burayı durdurup odaklanıp seçimlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım. Birinci desteği seçmiş arkadaşlarımızı yakın gelecekte neler bekliyor? Arkadaşlar şöyle söyleyebilirim birinci deste için. Bir kere siz, yani bu desteği seçen arkadaşlarım, aklınız ve mantığınızın arasındaki dengeyi çok iyi oturtturabilmeniz gerekiyor. Bazen çok duygusal davranıyorsunuz ve duygusal aldığınız kararlar aslında size biraz zafiyet oluşturuyor ve tükenmenize sebep veriyor. Aşk hayatınıza yıpranmanıza sebep veriyor. Bazen çok stratejik davranıyorsunuz. Yani mantığınızla davranmaya çalışıyorsunuz ama mantığınızla davrandığınızda da duygusal anlamda da çok iyi tatminlik sağlayamadığınızı fark etmiş olabilirsiniz. Dengeli kartı aslında dengeli olmanız gerektiğini ve adalet terazisinin aynı noktada olması gerektiğini savunan bir kart. Buna dikkat etmenizi öneriyorum. Kupa sekizlisi. Şu an bulunduğunuz ortamdan artık vazgeçmeniz gerekiyor. Bir kişi için çok emek vermiş olabilirsiniz. Bir kişiye çok kapılarınızı açık bırakmış olabilirsiniz. Duygularınızı gizlediğiniz bir yer var ve o durumda, yani kendinizi koşullandırdığınız bir konum var. Oradan vazgeçemem, oraya çok emek verdim, oradan vazgeçersem işte mücadele yarım kalır, başarılı sayılmam ki gibi kuşkulu olduğunuz bir yerden ayrılmanız gerekiyor. Kupa sekizlisi çok emek verip elde edemediğimiz bir şeyden bahseder. Sizin kapınız orada değil arkadaşlar. Kılıç ası size daha çok yeni bir başlangıç beklediğini söyleyebilirim. Sabrettiğiniz ve sabrınızın meyvesini alabileceğiniz başka bir dönem başlıyor. Ve bu sefer zafer sizin. Onu söyleyebilirim. Burada kaldığınız süreç içerisinde yıpranacaksınız ve üzüleceğinizi söylüyor kartlar. Yani şu an yeni bir başlangıç yapmak için aslında aniden, cesaretli, biraz böyle aniden ve böyle apar topar bir karar alırsanız da başarı elde edebileceğinizi söylüyor kartlar. Mantıksal ama duygularınızı da çok hiçe saymayarak dengeli bir şekilde adım atmanız gereken bir nokta var.
Değnek beşlisi geldi. Değnek beşlisi şöyle bir durum. Çok fazla talibiniz olabilir şu sıralarda. Rakipler olabilir. Yani sizin hayatınıza girmek isteyen insanların savaşması gibi. Hangimizi seçecek gibi. Yani böyle bir örnekleme veriyorum. Tabii ki böyle bir durum olması hoş olmaz ama çok fazla olasılığınız olacağını söyledi kartlar. Dedi ki seçeceğin ve yapacağın hamle senin için en iyisi olmalı. Üzülmeyeceğiniz, ya ben acaba kuşkuya mı düşsem, şüpheye mi düşmeyeceğim dediğiniz bir noktada seçim yapmanız gerekiyor. Güven kartı burada şu noktaya geliyor. Bu işe girdiğinizde, yani bir kişiyle iletişime girdiğinizde, ilişkiye girdiğinizde kendinizi bırakabileceğiniz ve rahat davranabileceğiniz, size olduğunuz gibi seven bir insanla olmanız gerektiğini savunuyor deste aslında. Yani diyor ki çok fazla kendini bu işe adama ama çok da geri planda durma. İkisini dengele. Ya da bir adım mı atacaksın? Adım at. Ama olasılıklarının da çok fazla olduğunu iyi değerlendir. Yani illa bu kişi, illa şu kişi gibi düşünmeyin arkadaşlar. Deste bunu destekliyor aslında. Güvenli olduğunuz ve kendinizi baskılamadığınız sürece adalet kartımız geldi melek kartlardan. Doğru bildiğinizi yaptığınız sürece ve kararlarınızı, ben bununla gerçekten mutlu olurum, ben bu kişi beni tatmin eder dediğiniz kişi sizin için doğru kişi olacak. Ama şu an bulunduğunuz konum kupa sekizlisi artık size fayda sağlamayan ve sizi tatmin etmeyen, vazgeçmeniz gereken bir noktadasınız arkadaşlar. Buna çok dikkat etmelisiniz. Zaten sizi beğenen, çok isteyen de kişiler olacak yakın zamanda. Bu hatta beş haftalık bir süreci de temsil edebilir. Burada zaman vermem illaki bu zaman içerisinde olacak demek değildir. Burada kolektife bir açılım yapıyoruz. Herkese uyması mümkün değil. Ama kılıç dokuzlusu bu zamana kadar aşk anlamında çektiğiniz sıkıntının meyvesini alabileceğiniz, ilahi adaletin sizin için tecelli edeceği ve adalet kartının çıkmasıyla beraber ilahi adaletin sizinle beraber olduğunu söyleyebilirim. Evet, birinci deste için söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere birinci deste sahiplerim. Kendinize çok iyi bakın. Hemen ikinci desteğe geçelim.
Ee, evet arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Ee, Kılıç dörtlüsü, şu aralar aşk hayatınızda bir inziva dönemi var. Çok fazla hareketli bir aşk hayatınız yok. Ee, geçmişten yaralı bir şekilde aslında gelecekten umutlu bir şekilde aşk hayatınıza yönlenmişsiniz diyebilirim. Ee, çok fazla e, olgunluk seviyesine gelmişsiniz. Yani ilişkiler anlamında ilişki nasıl yaşanır, karşı taraf nasıl mutlu edilir ya da e, koşullar nasıl sağlanır gibi kendi içerisiniz, kendi içinizde ve karşı tarafın içerisinde belirlediğiniz bir nokta var. E, istediğiniz kişi aslında sizin kurallarınıza uysun, e, sizin beklentilerinize uysun gibi bir düşünceniz de var ama bu zamana kadar birçok ilişkinizde sıkıntılar yaşamışsınız. Yani çok istediğiniz, sahip olduğunuz bir ilişki içerisinde bulunamamışsınız. Kupa Kraliçesi buradan sevgi ve aşk anlamında kupa beraber, Kupa Kralı ile beraber gelmesi şunu söylüyor. Ruh eşinizle karşılaşabilirsiniz yakın zaman içerisinde. Hem sizi duygusal anlamda sevecek hem de sizi duygusal anlamda tatminlik yaşatacak ve çok yoğunlukta olan, mantığı çok devreye sokmayan bir erkekle beraber olabilirsiniz. Su burçları çıktı. Yengeç, balık, akrep burcu olabilir karşı partneriniz ve bu kişiyle bir başarı yakalayacağınızı söyleyebilirim. Dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Karşı tarafın e, yeni bir ilişkiden çıkacak olma ihtimali çok yüksek. Yani size geldiğinde daha yeni bir ilişkiden çıkacak olabilir. Ya da e, bu kişi çok toplumsal ahlak, gelenek, görenek, örf adetlere çok önem veren birisi ve sizi de aslında bir noktada ilişkiler anlamında besleyecek bir kişi olduğunu söyleyebilirim. Ee, siz aklınız ve mantığınızın arasındaki dengeyi bozmamaya çalışın arkadaşlar. Buradaki kartın enerjisinde sessiz kalın. Çok fazla ani hareketlerde bulunmayın. Ani hareketlerde bulunmak istediğinizde de tarafsız karar verin. Bunu da söylüyor deste. Diyor ki karar vermek istiyorsan veya yeni bir başlangıç düşünüyorsan dikkat et, dışarıdaki hayat senin beklediğin hayattan farklı olabilir dedi aslında burada. Ee, dediğim gibi yakın zaman içerisinde biriyle iletişime geçme ihtimaliniz yüksek. Ama bu kişinin daha çok ben ya hayatında biri olurken tanışacağınızı ve sizden o şekilde hoşlanacağını düşünmekteyim. Ya da e, çok fazla annesine babasına, geleneklerine, göreneklerine, aile kurallarına çok önem veren birisi ve size de bu konuda bir teşvik veya böyle bir ailesel ortamda tanışma olasılığınız çok yüksek dedi kartlar. İki senaryodan biri mutlaka uyacak. E, melek kartlarımızdan Hava Kraliçesi geldi. Tarafsız ve olgun, empati kurarak karşı taraf sizin yerinizde olsaydı mesela ne tepki verirdi? Onu düşünerek tepki vermeniz gerektiğini ve çok fazla bekleme enerjisinde kalmamanız, hayatın akışında ilerlemeniz, zaten yakın zamanda ruh eşliliği size uyum sağlayacak bir karakterle karşılaşacağınızı söyleyebilirim.
Bu kişi sizi gerçekten mutlu edecek. Geçmişteki yaralarınızı sarma olasılığı da yüksek birisi. Ve şunu da söyleyeceğim. Ee, bu kişiyle aslında e, biraz da kendinizle gurur duyacaksınız. Kendi değerinizi anlayacaksınız bu kişiyle birlikte olduğunuzda veya iletişime geçtiğinizde. Ee, şu aralar neden benim aşk hayatım çok duraksamada, neden ilerlemiyor, ilerlemiyor diyorsanız aslında ilişkilerde ve aşk hayatınızda bir ilerleme var. Yani bir olgunlaşma, dönüşüm, değişim evresi olduğu için siz e, ben galiba mutlu olamayacağım yanılgısına kapılıyor olabilirsiniz dedi deste. Aslında bu deste çok e, net bir şekilde çıktı. Bağımsız ve tecrübeli bir şekilde ilerlerseniz mutluluk kapıda dedi arkadaşlar. İkinci deste için de söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı bir açılım olmuştur. Beğendiğiniz takdirde beğeni yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.